Selam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu hafta yine karşınıza hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir kitap videosuyla geldim. Çünkü fark ettim ki yorumlarda, sizden gelen yorumlarda hazırladığım videoların sizlerin kitap okuma hevesini arttırdığı yönde geri dönüşler aldım ve üçüncü videomuzda altın vuruş niteliğinde güzel bir kitap videosu hazırlamaya karar verdim. Kahveleriniz hazır mı? Ben kahvemi aldım, kamera karşısına geçtim. Sizlerle şöyle kaliteli bir sohbete hazırım. Umarım siz de kahvelerinizi almışsınızdır. Oh. Size yine kendi mekanımızdan İzmir'de Bostanlı'da Lili Loli Ceramics and Coffee <laughs> isimli mekanımızdan sesleniyorum. Kendi yaptığımız el yapımı kupalarımızla ve tabii ki kendi hazırladığımız kahvemizle videoda karşınızdayım. Şimdi bugünkü videonun konusu ıssız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç kitap. Evet arkadaşlar, eğer ben ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç kitap işte burada. Şimdi direkt kesin şunu soruyorsunuz. Burak abi orada üç kitap diyorsun ama beş kitap var. Neden? Bundan da bahsedeceğim. Burada küçük bir hile yaptım ama hepsine geleceğiz.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Şimdi ilk kitabımız benim aslında pek çok videomda ısrarla üzerine basa basa bahsettiğim ve en beğendiğim kitap olduğunu söylediğim Nietzsche Ağladığında. Bu kitap gerçekten benim hayatımda en üst zirvede, enler arasında yer alıyor. Hani gerçekten ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım ilk kitap bu olurdu. Çünkü ya öyle bir kitap ki bu kitabı okuduktan sonra neredeyse bütün o önemli kişiliklerin hayatlarından Nietzsche, Joseph Breuer, Freud, Salome gibi isimlerin hepsini bir arada buluyorsunuz ve hepsinin düşüncelerini, hayat öykülerini, onların etrafında yazılmış bir romanı, bir kurguyu yaşıyorsunuz. Siz de kendinizi orada buluyorsunuz. Hatta bir videomda bahsetmiştim ve çok hoşuma gitmişti bu örnek. Çok keyifli bir örnekti. Diyordum ki, düşünsenize bir oyun masasındasınız. Mesela okey oynuyorsunuz. Karşınızda Joseph Breuer, bir tarafta Salome, bir tarafta da Freud. Dört kişilik okey takımı. <laughs> Ve sonra Nietzsche geliyor ve masayı dağıtıp, ıstakaları dağıtıp yeter artık beni dinleyin diyor. Hayatımı dinleyin diyor. Derdim var diyor. Derdime bir çare bulalım diyor size. İşte bu kitap böyle bir şeyi bana anımsatıyor. Çünkü içindeki okuduğum her paragraf, Nietzsche'nin özellikle o yaşadığı duygu durumu değişimi, hayatındaki çözümleyemediği şeylere Joseph Breuer'dan yardım istemesi, tarihin en ünlü psikologlarından birisi. Aslında kitabı okurken Nietzsche'nin sizden yardım istediğini hissettirmesi muhteşem bir duyguydu. Ha, yazarını söylememiştim. Yazarı Irvin Yalom. Ortalama kalınlığa sahip bir kitap ama tekrar tekrar, tekrar tekrar okundukça size çok farklı şeyler hissettirebilecek, satır aralarında gizli pek çok güzellikle donanmış bir kitap. Bir sonraki kitabımız da Nietzsche Ağladığında. <laughs> Bunu şaka olsun diye buraya koydum. Bu benim kitabımdı. Bu da Merve'nin kitabıydı. İkisinden de bazı altı çizili yerleri araştırdığım için ikisi de önümde kalmış. Bir sonraki kitabımız da tamamen farklı bir kategoride. Bu sefer karşınızda Tanrılar Okulu var.
Bu kitaba kişisel gelişim kitabı diyebilirsiniz ama kişisel gelişim kitabı diyemezsiniz. <laughs> Kimi kitapçılarda roman kategorisinde, kimi kitapçılarda kişisel gelişim, kimilerinde ise psikoloji türünde bir kitap. Henüz net bir yeri yok ama benim kafamdaki yeri aslında enlerim arasında. Kendimi arayışa çıkacağım zamanlarda, kendimi bulmaya çalıştığım dönemlerde elime geçen şans eseri keşfettiğim bir arkadaşımın tavsiyesi olan bir kitaptı bu bana ve kitabın daha girişinde aslında yaşadığımız hayatta kendimizi konumlandırdığımız noktanın, kendimize yüklediğimiz o bütün anlamların son derece anlamsız olduğunu, kitabın daha ilk başında bize kitaptaki baş karakteri bunu söylerken bize çarpıttığı o sözler. Bizim bundan yıllar yıllar önce taş devrinde kabilelerin olduğu hayatlarda çöp toplayıcılardan bile aşağıda kalan, insan bile sayılmayan bir kesim varmış. İşte bizim onlardan bile daha değersiz olduğumuzu bize burada söyleyerek giriş yapıyor yazarımız. Burada baş karakterimiz kendi hayatının gerçeklerinin farkında değilken, kendi hayatıyla ilgili sorgulamalar yapma cesaretini kendinde bulamıyorken birden bir iç ses, tanrısal bir varlık iç ses olarak onunla konuşmaya başlıyor ve ona hayatındaki bütün acı gerçekleri yüzüne tokat gibi çarpıyor. Toplumsal çıkarımları, hayat görüşü, yaşadığı hayatına yüklediği anlamdan çıkan kaygıları, bunların hepsini bütün şeffaflığıyla bir bir açıklıyor. Ardından onu uzun bir tırmanışa, uzun bir yolculuğa çıkartıyor kendi özünü keşfedebilmesi için. Bu dünyanın en korkutucu hastalığı kanser veya AIDS değil. İnsanın ihtilafa meyilli düşünme alışkanlığıdır. Of. Kendi sınırlarını görmek ve onları belirleyip etrafını çevirmek, kendini onlardan kurtarıp özgür olmak demektir. Eğer kitap okumaya yeni başlıyorsanız veya bunun gibi uzun ve derin anlamlara sahip kitapları çok fazla sevmiyorsanız bu kitabı okumakta biraz güçlük çekebilirsiniz. Bu kitabı bu videomda önermemin sebebi ıssız bir adada olmamız, yapacak başka hiçbir şeyimizin olmaması ve sadece okuyabilecek olmamız. Ve bu kitabı sadece okuyarak, tekrar tekrar okuyarak işte gerçekten yaşamak denen o özü, kendi benliğimizi keşfedebilir, hatta yeniden oluşturabiliriz. Ve bir sonraki kitabımız da aslında bir üçleme. Ama bunun tek kitap versiyonları da var. Ben onu satın almadığım için size bu şekilde göstereceğim. Ve tabii ki de Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Yüzüklerin Efendisi, Yüzük Kardeşliği, İki Kule ve Kralın Dönüşü. Bu kitapların da benim hayatımda büyük bir yeri var. Issız bir adaya düşecek olsam üçüncü olarak bu kitabın ciltlenmiş tek versiyonunu yanıma alırdım ve günlerce, aylarca tekrar tekrar okurdum. Çünkü psikoloji ve kişisel gelişim tadında kendimizi keşfedebileceğimiz bir yolculuğa zaten çıktık ve kendimi keşfetme arifesindeyim. Bu sırada Nietzsche gibi, Joseph Breuer gibi ünlü düşünürlerin, yazarların hayatlarından bilgi sahibi oldum ve resmen onlarla dertleştim. Ve benim şimdi neye ihtiyacım kaldı?
Tabii ki yaşadığım dünyadan kendimi sıyırıp bambaşka evrenlerde, bambaşka topluluklarda, aklımın ucundan geçemeyecek yerlerde yolculuk yapmaya ihtiyacım var. Bunu da Yüzüklerin Efendisi'yle yapabilirim. Çünkü buradaki yaratılmış o orta dünya, oradaki insanlar, orklar, cüceler, elfler gibi toplulukların arasında kendime yer bulmaya çalışarak işte oralarda kendimi kaybedebilirim. Ben de bir yüzük yolculuğuna çıkabilirim. <laughs> Ne güzel oldu ya. Gerçekten çok başarılı seçimler olduğuna inanıyorum. Harbiden eğer bugün bir adaya düşsem, ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç kitap bunlar. Peki neden bunları aldım diye soracak olursanız bunların yanında bunlar gibi çok sevdiğim, belki de yerlerine koyabileceğim farklı kitaplar da var. Ama özellikle bunları seçmiş olmamın sebebi bu kitapları tekrar tekrar ama tekrar tekrar okumamız gerektiği. Hani sevdiğiniz bir film olur ve o filmi tekrar tekrar izlersiniz ya ve izledikçe fark edersiniz ki filmin bazı yerlerini gözünden kaçırmışsınız ve izledikçe başka şeyler öğreniyorsunuz o filmden. İzledikçe. İşte bu kitaplar da öyle. Tekrar tekrar okudukça o yalnız dağa giden yüzüğün yok edilmesi için gittikleri yolda başka yollar olduğunu da görürsünüz. Tekrar tekrar okudukça Nietzsche'nin düşüncelerini biraz daha anlamaya yaklaşır, hatta belki de ona bir çözüm bulabilirsiniz. Tekrar tekrar okudukça kendi iç yolculuğunuza yeniden başlar, yeniden başlar ve hatalarınızdan hiç olmadığı kadar fazla ders alabilirsiniz. Bu yüzden kitapların öyle bir kez okunup kenara kaldırılmaması gerekiyor. Tekrar tekrar okunması gerekiyor. Siz en iyisi mi ıssız bir adaya düşmeden önce kendinize günde yarım saatte olsa, bir saatte olsa kendinize özel bir an yaratıp bu kitapları okuyun derim arkadaşlar. Emin olun kendinize çok şey katacaksınız. Evet arkadaşlar, önerdiğim kitaplar bunlardı. Çok fazla spoiler vermeden zaten daha önce de bu kitaplardan bahsettiğim için bu videoda kısaca bahsetmeye çalıştım. Şimdi ise uzun zamandır neden video yükleyemediğim konusuna gelecek olursak dükkanla uğraşıyorduk, kafemizle uğraşıyorduk. Burayı düzgün bir hale getirmeye, buranın boyasıyla, sandalyeleriyle, komple kendisiyle uğraşıyorduk. Uğraştırıcı ama bir o kadar da keyifli bir süreç yaşadık. Bu süreçle ilgili baştan sona çok güzel bir video hazırlıyorum. Onu da eminim çok beğeneceksiniz. Ayrıca Merve ile birlikte hazırladığımız bu seramik kupalardan satın almak, arkadaşlarınıza hediye etmek, özel günlerde kullanmak isterseniz ya da kendinizi şımartmak isterseniz satın alma linki için Trendyol hesabımızı, Trendyol mağazamızı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Ama bunun yanında Lily and Loli Ceramics hesabımızı takip ederseniz bizi de çok mutlu etmiş olursunuz. YouTube'da olduğu gibi bu yolda da bizi desteklerseniz çok seviniriz. Bu arada Merve'yi de çok merak edenler olmuş. Onu da hemen göstereyim size. Kendisi şu anda burada <laughs> çalışıyor. Merve?
Aşkım ne yapıyorsun?
Bu kadardı.
<laughs> Aa.
Bir sonraki videoda daha çok göreceksiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Buraya kadar geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşürüz.